Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Sevgili takipçiler, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yeni ve muhteşem görüntü geldi. Sosyal medyada göz kamaştıran görüntüleriyle dikkat çeken Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu hayranlarına özel muhteşem fotoğraflar paylaştı. Başarılı çiftimizden eğlenceli görüntüler ve muhteşem haberler sizlere özel.